Şu an kokuyu aldım. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin evlerdeyiz. iki bin evlerde açık büfede Salih Ustam'ın yanındayız. Salih Ustam öyle bir çorba yapıyor ki duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız. Süt terbiyeli mercimek çorbası. Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Salih Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi geçenlerde geldim.
Evet.
Bana öyle bir şey söyledin ki kulaklarıma inanamadım.
Evet. Hı hı.
Süt terbiyeli mercimek çorbası.
Yumurta sarısı ve sütle terbiye edilmiş bir mercimek çorbası yapacağız.
Evet. Neler var malzememiz?
Patates. Patates, soğan ve bildiğimiz mercimek.
Hı hı.
Buna e, salça falan bile girmez yani.
Salça dahi girmiyor.
Salça dahi girmiyor bu çorbaya.
Hı hı.
E, bildiğimiz bu kadar. E, önce bunu yumurta ve sütü en son terbiyede kullanacağız.
Yumurta ve süt. Tamam.
Yumurtanın sarısını kullanacağız sadece.
Hı hı.
Şimdi burada patateslerimizi çok ovalayıp küçük kesmemize gerek yok.
Hı hı.
Şöyle.
Nasıl başladı abi bu iş sende?
Ya biz e, daha çok e, yeme taraftarı insanlarız. Hani biz daha önceden hani bu işin içinden gelmiyoruz ama yemeği çok sevdiğimiz için, gırtlağımıza düşkün olduğumuz için bu işe girdik. Bu iş bizim hani hobimizdi, mesleğimiz oldu. Şu anda da devam ediyoruz. Yani o şekilde gidiyor.
Yani halinden o kadar yemeğe e, ne bileyim düşkün bir insan tipi yok.
Meraklı oldum. Ya ben hani şey derler ya, yediğimi inkar ediyorum. Çok yiyorum.
Hı hı.
<laughs> Fakat e, o yediklerimi böyle göstermiyorum. Çok şükür bünyem iyi. Yakıyor. Ondan da çok memnunum. Yani istediğimden istediğim kadar yiyebilen bir insanım. O da dünyanın en mutluluğunu veren şeyi yani.
Peki ne yapıyorsun da bu kiloda kalıyorsun?
Ben çok bir şey yapmıyorum ama çok hareketliyim.
He.
Yani gerçekten biz işimiz icabı da çok hareketliyiz. Yani şu an yeterli bu. Biraz daha soğan keselim. Şöyle.
Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun abi?
Abi biz bir yıldan beri e, bu mekanda çalışıyoruz.
Hı hı.
Fakat gel gör ki uzun yıllardır iyi yiyeceğiz. Yani şimdi buna normal suyumuzu çeşmeden alıp
Hı hı.
şöyle bunu haşlamaya bırakacağız. Her şey anam babam usulü bizde. Çünkü bu aslında eskiden yapılan e, çorba. Hani unla falan kavuracağım ben bunu.
Hı hı.
Ya aslında asıl mercimek çorbası buydu da sonradan işte değişti. Her şey değişiyor çünkü.
Daha önce ne iş yapıyordun abi?
Daha önce ben satıcıydım. Ee, Müşteri temsilcisi derler yeni adıyla.
Hı hı.
Ee, o işi bıraktım. Mobilya üzerineydi bizim işlerimiz. Sonra da dedim ya, gırtlağımız bizi bu işe çekti. Yani
Ya insanların böyle zevk aldığı işi yapması çok güzel bir şey.
he, yani biz mutlu mutlu oluyorum. Ben burada soğan keserken, patates keserken gayet yani mutlu oluyorum. Burada severek yapıyoruz yani.
Şey diyorlar, insanlar asıl parayı hobilerinden kazanır.
Aynen. Yani ben burada tost yaparken, çorba yaparken keyif alıyorum. Yani kendim yiyormuş gibi yapıyorum. Aslında her şeyi kendime hazırlıyormuş gibi hazırlıyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Böyle yemeği de sevdiğim için böyle şey, yeme hissimi şey yapıyorum, körüklüyorum aslında.
Ustam burada başka neler yapıyoruz? Burada döner tezgahı görüyorum ama döner var mı bilmiyorum.
Şimdi burada dönerimiz var, e, tostumuz var.
Hı hı.
E, tostlar yine karışık menemen yapıyoruz. Menemenimiz çok seviliyor. Yumurtasını kıralım.
Oo. İşte bütün yemek bu.
Evet.
Kahvaltı bu. Akşam yemeği, öğle yemeği.
Ya bu e, bizim, yani bu da bizim milli yemeğimiz gibi bir şey. Değeri pek bilinmeyen bir yemek bence.
Hı hı.
Yani biraz da haksızlığa uğrayan bir yemek.
Ya bekarların bir numaralı yemeği.
Tabii canım, çok, çok pratik ve hani çok da lezzetli olan bir şey. İyi yapıldığı zaman, yani çok güzel yapıldığı zaman.
Kesinlikle.
Şimdi biz ona güzelce kaşarımızı da şu şekilde atalım ki şöyle o birazdan dağılır onun içinde.
Şimdi kaşarımıza geldi.
Ve üzerine bir dakika çok az da şöyle pul biberi gezdirirsek
Allah Allah. Adanalı işi oldu bu. Peki Salih Ustam bunun fiyatı ne?
on lira.
on lira.
on lira. Hazır.
Çorbamız hazır. Evet.
Aslında çorbamızı yapmaya anca başlıyoruz. Öyle söyleyeyim. Şimdi şu ilk etabın çorbamız şu hale geldi tamamen. Şimdi biz bunu e, normalde sadece süzekten geçiyorum ama e, bugün vaktimiz kısıtlı olduğu için önce blenderdan geçireceğim. Direkt bunu bir de süzgeçten süzüyoruz.
Oo.
Şimdi ço- çorbayı yapmaya aslında anca başlıyoruz. Neden? Çünkü e, bu sırada çorbanın suyunu hazırladık bu zamana kadar, şu anki yaptığım işleme kadar. Şimdi çorbayı anca yapmaya başlayacağız.
Peki nereden aklınıza geldi? Nasıl oldu bu?
Dedim ya, biz bunu bir yerde yedik, çok beğendik. Hemen ben de beğendiğim şeylerin ustasını hemen bulurum. Dedim bunu nasıl yapıyorsun?
Hmm.
Hayırdır? Böyle güzel bir lezzet var da benim niye haberim yok? Diye.
<laughs>
Yani.
O zaman bunu başka bir ustamız kendince geliştirmiş, yapmış.
Tabii tabii.
Sen de oradan
Ama ben şeyim yani, rahat durmuyorum, her şeye bir şeyler sürekli katan biriyim.
hı hı.
Mesela şimdi buna tuzdan başka hiçbir şey katmayacağım. Baharat da katmayacağım. Sadece sos yapacağım. Sosunda e, baharatlayacağız. Bunun içinde hiçbir şey olmayacak.
Yağımızı koyduk.
Evet.
Bir, iki,
Üç. Burada.
üç yemek kaşığı un.
Un. Tabii e, bu şeye göre, suyun durumuna göre eğer az yapacaksak bu unun az olması lazım, yoksa çok koyu olur.
Şimdi burada mesele unu hiç topaklanmadan kavurmak. Gördüğün gibi iyice unu kavurduk. Burada hiç topak da kalmadı bildiğimiz. Şimdi buna direkt süzdüğümüz suyu ekliyoruz.
Tamam.
Ve karıştırmaya devam. Un kıvamını verene kadar
E sütümüz daha değil.
peki daha değil. O az polis en son çıkacak.
Ha.
Bak dikkat edersen kıvama yavaş yavaş geliyor. Şimdi ben göz kararı yapıyorum ama bir su bardağına e, yakın. Hani yine çorbanın durumu bilir.
Evet.
Ama şu yaptığımız tam bir su bardağı gerek yok. Şu benim için yeterli mesela.
Aşağı yukarı bir su bardağı.
Evet. Evet. Burada şimdi ne yapacağım? Yine bir tane yumurtanın sarısını alacağım. Şurada alayım. Rahat gör. Şimdi diğer mercimek çorbalarından farkımız bizim şu yaptığımız işlem. Bunu da attım mı?
Tamam.
Bunu ayırdım. Şimdi bunu çırpacağım güzelce. Bu bizim çorbamızın terbiyesi olacak.
Süt ve yumurtadan terbiye yapıyoruz.
Yumurtanın sarısı beyazını, beyazını içine girerse burada tane tane beyaz şeyler çıkıyor çorbanın içinden. Sarısı çok önemli.
Ha.
Burası en önemli yeri bizim çorbamızın. Şimdi bir kepçe aldık. Bu da bu arada kepçenin dibini şey yaparsan damlamaz. Koyduk. Ve bunu çırpıyoruz.
Bak. İşte olay bu diyorsunuz.
Şimdi bunu çırpıyoruz. Bir kepçe daha.
Yavaş yavaş alıştırıyor mu diyorsun? Ne oluyor?
Tabi alıştırıyoruz. Süt kesilmesin.
Ha. Birdenbire katarsak sütün özelliği gider.
Bak şu, şu an bir koku geldi. O koku çorbaya da geçecek. Sütün o nefis kokusu çorbaya da geçecek. Dikkat edersen yavaş yavaş çorbanın kokusu ortaya çıkmaya başladı.
Hmm. Ya şu mikrofondan koku gitmiyor. Ses gidiyor da koku gitmiyor.
Evet. O da gitse eminim. Şöyle yapalım. Şimdi bunu en önemli işlemlerinden biri ağır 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 yedirmek lazım. Acele etmeden.
Bunu böyle görünce yayla çorbası geldi aklıma. O da aynı keza böyle yavaş yavaş alış.
O, o da aynı şekilde, o da evet. Şimdi bunun makbulü tereyağı, tereyağıyla olanıdır da.
Evet.
E, fakat tereyağı biraz ağır bir lezzet olduğu için herkes sevmiyor. Onun için biz normal. Şimdi biz buna karabiber. Ben biraz elim acıda şey
Rahat mı?
rahat. E, pul biberim çok keskin bu arada, onu söyleyeyim. O yüzden yok.
Sen mi yaptın yoksa
E, bir şeyden aldık. Tanıdık, güvenilir birinden aldık. Ona tabii el yapımı.
yani ev yapımı, fabrikasyon değil.
E, şimdi nanem Tokat'tan geliyor. Ben Tokat Erbaalıyım.
Ha.
Babam gönderiyor. Bunu söylemezsem kızar bana.
<laughs>
Çok az. Tamam, şöyle nane. Bu nane de koku verecek.
O zaman buradan ailemize selamlar gönderelim.
Selamlar, evet. Tokat Erbaa Yoldere Köyü. Herkese selamlar. Dediler ki bizi niye anmadın? Bizimkiler biraz şey diyor orada.
Alıngan mı?
Alıngan demeyeyim de yani anılmak istiyorlar ya. Hatırlamak istiyorlar yani. Şimdi zaten sosun kokusundan
Ya bu çorbayı içen güne nasıl başlar sence?
enerjik böyle var ya, kendine gelir. Hele bu sostan biraz fazla atarsa kış gününde böyle terleyerek başlar, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Sıcak, üşümez kesinlikle. Şu an her şeyim hazır. Şimdi çorbam bu. Normal çocuklara bu şekilde verin. Niye? İçinde acı yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bu şu şekilde. Bu çorbanın yavan hali. Şimdi en önemli yeri bura. Şimdi burayı çekerken
Oo.
şu an kokuyu aldım. İnşallah beğenirsiniz.
Bildiğimiz mercimek çorbası veya ilikli kemik sulu mercimek çorbasını biliyoruz.
Evet. Tabii ki.
Ama bu benim ilk defa karşılaştığım bir şey.
Karıştıralım güzelce sosunu. İyice karıştırmak lazım.
Peki abi biz bunun tadına bakarken sen bura nerede?
Evet.
Hangi saatler arasında çalışıyoruz? Hangi günler çalışıyoruz? Bunları söyleyebilir misin?
Şimdi sabah, biz sabah e, altı buçukta açıyoruz. Akşam e, altı buçuk yediye kadar buradayız. E, dediğim gibi Ecevit Bulvarı olarak geçer. Seyhan'dayız. iki bin Evler Mahallesi.
Hı hı.
Türkmenbaşı'yla e, Öğretmenler, e, Öğretmenler Evleri Bulvarı'nı birbirine bağlayan cadde üzerindeyiz. Hı hı.
Fiyatlarımız nedir çorbada?
Çorba da altı lira. E, sunumumuz aynen bu şekilde. Soğanımız, biberimiz, salatalık, limonumuz, hep ekmeğimiz normal. E, yani tabii bir ekmek veriyoruz.
Gayet makul. Yanında bir ekmek veriyorsun.
Hatta bazı müşterilerimiz fazla istiyor.
Oo, daha ne?
Yani, <laughs> yani afiyet olsun.
Doyumluk olsun diyor. Peki ustam, ellerine sağlık. Sen böyle güzel tadı bize tattırdın. Allah senin işini daim, işini daim eylesin.
Amin inşallah hepimizin işi gücü rast gelir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel lezzetleri bulmaya devam edeceğiz. Yeter ki siz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Haydi hoşça kalın.